Kayıp Ormanın Sırrı. Bir zamanlar, yeşil yaprakların ve gür ağaçların arasında büyüleyici bir orman vardı. Bu ormanın adı Efsane Ormanı'ydı. Efsane Ormanı'nın derinliklerinde, macera dolu bir dünya gizliydi. Bir gün, en iyi arkadaşlar olan Ali, Ayşe ve Can, Efsane Ormanı'na keşif gezisi yapmaya karar verdiler. Ormanın gizemleri hakkında meraklarından dolayı heyecanlıydılar. Macera dolu bu yolculukta, ufak çantalarını alıp yola koyuldular. Yollarına çıkan birçok ilginç bitki ve hayvanla karşılaşarak ilerlediler. Yürüdükçe ormanın içine daha da daldılar ve bir noktada bir meyve ağacı ormanın ortasında belirdi. Bu ağaç, rengarenk meyvelerle doluydu ve oldukça büyüleyici görünüyordu. Ali, Ayşe ve Can, bu lezzetli meyveleri toplamaya başladılar. Tam meyveleri toplarken, bir ses duydular: "Hoş geldiniz, meraklı kaşifler." Sesin kaynağını bulmak için etraflarına bakındılar ve bir ağacın içinden çıkan küçük bir periyle karşılaştılar. Peri, ormanın büyülü koruyucusu olduğunu ve kaşiflerin cesaretinden etkilendiğini söyledi. Ardından onlara ormanda birçok sırrın saklı olduğunu ve bu sırları keşfetmeleri için bir görev verdi. Kaşifler, Peri tarafından verilen görevi heyecanla kabul ettiler ve ormanda daha derinlere doğru ilerlemeye başladılar. Yol boyunca gizemli yaratıklarla ve gizemli engellerle karşılaştılar. Ancak arkadaşlık ve cesaretleri sayesinde her zorluğun üstesinden geldiler. Sonunda ormanın en derinlerine ulaştıklarında karşılarında devasa bir kapı belirdi. Kapının arkasında ne olduğunu merak eden kaşifler, cesurca kapıyı açtılar ve içeri girdiler. İçeride parlak ışıklar altında parlayan bir hazine odasıyla karşılaştılar. Ancak hazinelerin yanı sıra ormanın gerçek sırrını da keşfettiler. Efsane ormanının asıl büyüsü, içlerindeki cesaret, arkadaşlık ve merak gibi değerlerdi. Bu sırrı çözdükten sonra, kaşiflerin kalpleri bir kez daha sevgi ve cesaret dolu oldu. Efsane ormanından ayrıldıklarında, kaşifler artık sadece macera dolu anılarla değil, aynı zamanda birbirlerine olan bağları ve öğrendikleri değerlerle de dolu olarak evlerine döndüler. Ve bu maceranın ardından, her zaman kalplerinde efsane ormanının büyülü sırrını taşıdılar. Bu hikaye, Ali, Ayşe ve Can'ın cesaretlerini, arkadaşlıklarını ve meraklarını keşfettikleri unutulmaz bir macerayı anlatır. Efsane ormanında yaşanan bu serüven, her zaman unutulmayacak bir hatıra olarak kalacaktı.